Umarım her şey yolundadır. Adım Adım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E, bugün Eşref Rüya'dan, özel kliplerden Gürdal organizatörleri izleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen bu video başlamadan önce abone ol arkadaşlar. Hemen abone olun arkadaşlar. Tek tek bir milyon bekliyorum aboneler. Lütfen arkadaşlar, sona kadar izleyin bu videoyu, sona kadar kal. Burada eğleneceğiz zaten. Yani bakacağız her şeyi adım adımla bakacağız. Lütfen abone ol, gari başlayalım. Geçeceğiz.
Hamdi Baba. Ya sizi aramızda görmek büyük bir şeref ya. Onu söyleyeyim.
Adam var ya, otelde karı var, yemekler.
Uçakla geleceksiniz. Trabzon'da havalimanı var. Sen bana yengeyi ver.
<laughs>
Tamam kızma kızma bir şey demedim. Ya biz her şeyi halledeceğiz, sen merak etme ya.
İnanılmaz bir adam ya.
Siz buraya indiğiniz zaman da biz sizi karşılayacağız. Eşref çok mutlu olacak, bak onu diyorum sana.
Organizatör
Haydi selametle haydi.
ayırıyor da. Organizatör yapıyor.
Hamdi Baba tamam.
Eşref Rüyan, Eşref'in
Bu da tamam.
İnşallah çocuk.
e, baba
Hı?
Yine kandırdın beni.
geçmesine bir şey.
Ne diyorsun ya Gonca, Allah aşkına bir dakika dur.
Kız da kıskanç ya.
Burada bir sürü şeyle uğraşıyorum, bu önemli ya.
Nasıl bir kıskançlık ya.
Bana bak lan. Sen harbi o kızı tanımıyor muydun?
<laughs>
Lan o kızı işte.
Bir anda kıza geçti ya konu ya.
Ya Allah Allah, arabada da söyledim, kaç defa söyleyeceğim, tanıyorum tabii. Bizim burada otelde çalışıyor, müzisyen kız ya.
Ya Gürdal, bana yalan söylediğine yemin edebilirim.
<laughs> Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı ya?
Ama ispatlayamam.
Nasıl kaçtı?
İnşallah. İnşallah bir gün seni tekmeyi basacağım Gürdal.
İnanılmaz ya.
Hamdi Baba tamam, Hurdacı Nizam tamam, Çerkez Galip tamam.
<laughs> Nasıl?
Sana diyorum sana.
Konu değiştirdi arkadaşlar.
Salih Baba tamam.
İnanılmaz adam ya.
Başka kim kaldı ya?
<laughs> Ben bu adam sevdim ya. Bu Eşref Rüya'da bu adam
Hayda, ağzını açmıyorsun.
Hı?
yoksaydı yani o kadar mükemmel değil ya.
Ağzını açma. Söylüyorum bak.
Abi neredesin?
Ne neredesin Allah aşkına ya? Sabahtan beri oraya koştur, onu ara, ona dert yan, ona anlat, ona böyle yap, buna böyle yap.
<laughs>
Beynim şişti.
Bu adam çok yetenekli bu adam ya.
Anam ağladı ya. Hepsini hallediyorum. Hepsini hallettim hatta. Çok güzel olacak kızım. Acayip güzel olacak.
<laughs>
Aşkım! Gelirken kettle'a basar mısın?
Alo, bir şey mi dedin kızım sen?
O kimdi abi?
Kim kimdi?
Nasıl çıkardı kız ya?
Televizyon açık kızım. Kimse yok benim yanımda.
Abi bari bana yapma ya. Sen neredesin?
<laughs>
Ya yolda tünele giriyorum ben şimdi. Birazdan çek... Me...
Nasıl bir yalancı biri ya?
O... Ya sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
<laughs>
Aşk olsun ya.
Bitti adam ya. <laughs> O Gürdal adam var ya. Gürdal adam var ya. O en yetenekli iş dizisinde. Lütfen abone olun arkadaşlar. Birlikteyiz, buradayız. Sürekli kalın. Biz burada öyle özel klipleri, küçük küçük videolara izleyeceğiz. Burada yani birlikte eğleneceğiz zaten yani. Lütfen abone ol arkadaşlar. Hadi abone ol gari. Hadi hadi.